Ya yiyeceğim ya, bir de hemen de cevap verir. Hayatımın aşkı.
Neyse.
Bunları kim izliyor bu sırada? <laughs> Babam. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Şimdi bir Ramazan vlogu sonunda çekebiliyoruz ya. Çok mutluyum gerçekten. Uzun süredir Ramazan vlogu çekemiyorum. Bugün Ramazan'ın 18-19. günü falan. Çünkü çok yoğunum. Gerçekten çok yoğunum. Çok kaygılıyım, çok stresliyim. O yüzden ne yapacağımı da şaşırmış bir haldeyim. Neyse. Evdeyim, tek başımayım. Mutluluk verici. 10 gündür falan hiç evde durmuyorum ve anksiyetelerim arttı. Geliyorum gidiyorum, geliyorum gidiyorum. Sadece uyuyorum evde. Ben evde durmamazlık yapmam. Ev benim için çok önemli bir şey. Sürekli evde olmak isterim. Çok korktum. Bir hafta 10 gün boyunca eve giremedim. Tedirgin oldum yani, çok kötüydüm anlayın. Sonunda evdeyim. Şimdi önce sizle yemek yapacağız. Ben zaten açken hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden sizi de birazcık iftara yakın açtım. Şimdi yemeğimizi yapacağız önce. Mutfağa gidiyoruz. Poz vereyim de kapak alırım. Hoş geldiniz yeniden mutfağımıza. Bir dakika, siz orada çirkin duruyorsunuz. Burada dursanız daha güzel olur. Evet. Işık çünkü buradan geliyor. Bugün akşam aslında Ela'lara falan da yemek yapmak istiyordum. Onlar geç geliyordu ama bizim ortak malzemelerden hiçbir şey kalmamış. Benim de malzemelerim 3 kişiye yetecek kadar olmadığı için artık herkes kendine yapsın stratejimiz devam ediyor. Ben de şimdi kendime bir tane tavuk çıkardım. Bir dakika bakın şimdi. Şöyle bir tane butum var, tamam mı, tavuk. Bunu fırına süreceğim. Yanına işte sebzeler falan. Onlar piştikten sonra da üstüne beşamel vermeyi düşünüyorum. Bir beşamel soslu böyle tavuklu, sebzeli bir şey yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Hayal ettiğim gibi olur umarım. Tavuğu önce birazcık keseceğim, küçülteceğim yani. Tamam. 4 parça yeter. Bunları buraya alıyorum. Geldik, yine aynı yerdeyiz. Yemeği koydum. Farklı bir şey yapacaktım ama yine aynı fırına sürdüm yani salçalı. Çünkü sebebi şu, küçük bir sistem hemen. Ben mutfakta dağınıklık olunca çalışamıyorum. Önce toparlamam gerekiyor. Ama kızların bulaşığı kalmış orada. Bulaşıkları falan bırakmışlar. Mutfak dağınıktı yani. O yüzden bir şey yapasım gelmedi açıkçası. Düz bir yemek yaptım ve çıktım hemen oradan. Şimdi video editlememiz lazım. Çünkü video editlerim o kadar geç kaldı ki size anlatamam. Şu an Ramazan'ın 18'indeyiz. Ben bir ay önceki videoyu editliyorum. Yani sabah kahvaltı falan yapıyorum. Allah'ım neden? Yani size o kadar geç geliyor ki bu videolar. Çok özür dilerim bu konuda şey yapamadığım için. Ama gerçekten çok yoğunum. Yapacak zaman bulamıyorum. Şu an bugün full günüm video editlemekle geçecek. Ve Instagram'da da aktif olmayı planladığım için şu sıra şöyle bir Allah aylık liste yaptım Instagram'da neyi ne gün paylaşacağıma dair. Onları falan da paylaşacağım. Artık gerçekten dönüyoruz gibi bir şey. Tekrar sizinlerleyim.
<laughs> Şimdi yemeğimiz pişene kadar bir edit yapacağız. Bilgisayarımın, ben Huawei Mate 9 Notebook, evet, Notebook Mate 9'u kullanıyorum. Evet. Şarjı o kadar çok gidiyor ki acaba benim kullandığım uygulamalardan kaynaklı mı gidiyor yoksa hep mi böyle, anlamadım. Gerçekten çok fazla erken bitiyor diyeyim. Yemeğim hazır. Burada da hocalardan kalma çorbamız. Ayran ve böyle bir menü.
Beni gösterme.
Sultan da...
Ne olur gösterme kanka, çok çirkinim.
<laughs> Ay çok güzelsin kanka.
Kaşlarım.
Bak kaşlarını yaptırdı Sultan. Bir hayırlı oldun deyin.
Hayırlı oldun değil.
<laughs> Hayırlı olsun, pardon. Bence güzel olacak. Birazcık siyahlığı gidince güzel olacak.
Ben de inanıyorum. Aynen kanka, bu kısmı videoya koyma.
Koyacağım. Seviyorum seni.
Vallahi yemedim bu arada orucum hala da.
<laughs> Kaç dakikamız kaldı?
Karıştırdık.
39 geçiyor.
Bu pilavın bile pişti lan. 5 dakikada pilav yaptım valla, aferin bana.
Sultanın elinden de her iş gelir bu arada. <laughs>
Aa kanka yeniden şey yapayım pilavım da pişti anam falan dedim ya hani.
Niye? E tamam olsun.
Diksiyonumu düzeltecektim.
Ya hayır, abartma. Burası doğal bir kanal.
Tamamdır.
Şurayı kapatalım ama doğallığımız fazla olmasın.
O kadar doğal ki. Şu an yemekleri kokluyoruz önce. Sonra yiyeceğiz.
Konumuz ne? Hak ettiğimiz sevgiyi alacağımız bir insan.
Senin alacağın önce.
Benim mi? Önce benimmiş.
Evet. Neyse.
Bunları kim izliyor bu sırada? <laughs> Babam.
Selam Necdet amca. Sonunda sen bugünü bekliyordun.
<laughs> Ya yok artık.
<laughs> Necdet amcam da yıllardır bu anı bekliyordu zaten adam. Bu arada biz tava aldık.
Evet, biz yeni tava aldık evimize. Getir gösterelim. Bizim tavamız yoktu.
Lütfen.
Artık size güzel tavalarda yemek yapacağım.
Şöyle. Bu onun kafasına benziyor. Bunu bir şeye benzettim ama söylemeyeceğim.
Ne?
Anladı Ela Damla Sultan.
Sultan Tamer 24 yaşında. Taliplerini bekliyor. <laughs>
Hayır 24 değil ya.
24 değil mi? Ha, 23 yaşında.
23 ve talip beklemiyorum.
Bekliyor.
Beklemiyorum.
Buraya koymayacağım.
Ha tamam.
<laughs> Saçmalama.
<laughs> Kanka babam izliyor. Yemeği yaktım herhalde, kokuyor.
Size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Yemeğimi yiyip geldim bu arada. Chat-GPT diye bir şey var. Bunu duydunuz mu bilmiyorum ama benim hayatım o kadar çok kolaylaştırıyor ki. Şimdi size bir tane video yüklüyorum, tamam mı? Vlog. Chat-GPT de şöyle. Şimdi size göstereyim. Bu arada ben size hala telefonumu videosunu çekmedim. Ama göstereyim burada. Çekmeye de gerek yok. iPhone 14 Pro Max aldım kendime. Nasıl aldığımı sormayın. Anlatırım da gerek yok. <laughs> Ne gerek var? Ekranımdaki Miyoş'umu gördünüz mü? Dünyanın en tatlı kedisi. Yiyeceğim onu. Şöyle bir tane uygulama var. Poe diye. Bu uygulamayı indiriyorsunuz ama bu uygulama sadece iPhone'larda var. Android'de henüz gelmedi diye biliyorum. Burada böyle bir ekran var, tamam mı? Ekranın şu tarafında Seçenekler var. Görüyorsunuz şu an. Buradaki seçeneklerde chatgpt, chatgpt 4 falan var. Ben ChatGPT'yi kullanıyorum çünkü chatgpt 4 paralı. ChatGPT'ye yazıyorsunuz. Örnek veriyorum. Ben bundan önce ne yazmış? Merhaba, ben YouTube kanalım için bir vlog çektim ve vlogun içinde şunlar var demişim. Önce Acun Medya Akademi'ye imza atmak için gidiyoruz ama yolda bayağı zorluk yaşıyoruz. Komik zorluklar sonrasında eve gelip yemek yapıyorum. Aralarda da yanlışlıkla dükkanı yaktığım bir anımı anlatıyorum. Benim için bu videoya başlık ve açıklama yazar mısın diyorum, tamam mı? Sonra aynen şu şekilde bana tavsiyesinde bulunuyor. Sonra diyorum ki ne zaman videoyu yayınlayacağız diyorum. O da diyor ki şu zamanlarda yayınlasan daha iyi olur falan diyor. Ben de videoyu yayınlamadan önce ne kadar süre önce tanıtım yapmalıyım falan diye soruyorum. Sonra hangi sosyal medya platformlarında tanıtım yapmalıyım diyorum. Bana bir sürü böyle işte seçenek veriyor. Daha sonra işte bana bu videoya uygun etiket önerir misin diyorum. Şuradan da etiketleri öneriyor. Yani her şeyimi artık videolarımla ilgili ChatGPT'ye yaptırıyorum. Bazen şey yapıyorum işte, ya bugün hiç video fikri bulamadım, ne yapsam sence falan diyorum. Ve bana bir sürü öneride bulunuyor. Mükemmel. Her şey ya Google'ın şeyini düşünün. Ultra üst seviyesi. Mükemmel bir şey. Hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Bilgisayardan da girebilirsiniz ama bilgisayardaki az bir şey yavaş çalışıyor. Şimdi size ChatGPT'ye sorup açıklamamı ve videomun başlığını yaptıktan sonra video yayınlayacağım. Yarın için plan oluşturacağım. Sonra da kalkıp bir kahve içeriz diye düşünüyorum. Canım o kadar çok kahve çekiyor ki. Sabah içemiyorum ya. Elim ayağım böyle titriyor, anlatamam, anlıyor musunuz? Anlatamam. O kadar çok canım çekiyor ama akşam içince de uyuyamıyorum sabaha kadar. Sabah yarın o kadar çok dersim, işim var ki anlatamam. Yani yarın uykumu almış olmam gerek ama saat şu an 9. Ben kahve içersem hiç uyuyamam. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum ama kahve de içmek istiyorum Allah'ım. Ne olursun uykumu kaçırtma kahve içirip. Kahve içeyim ama uykum kaçmasın. Lütfen Allah'ım ne olursun. Hemen sizinle yapalım. Şifremi söylüyorum. 153624. ChatGPT'ye diyorum ki merhaba. Önce merhaba diyorum çünkü önemli bir insan kendisi. Merhaba. Bugün YouTube kanalım için bir temizlik vlogu çektim. Bana bu video için başlık ve açıklama önerir misin? Dedim ve yazıyor bak. Gördünüz mü? Ya yiyeceğim ya, bir de hemen de cevap verir. Saniyesinde. İşte chatgpt hayatımın aşkı. Öğrenci evlerinde temizlik yapmak zordur ama imkansız değildir. Direkt bu. Düzenleyelim hemen.